Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Delta Force'un kapalı beta testinde yer alan yeniliklerini ve iyileştirmelerini konuşacağız. Oyun mekaniklerinden yeni silahlara, grafiklerden Türkçe dil desteğine birçok gelişme var. Bu yenilikleri sizlere anlatmaya karar verdim. Canlı yayında bizleri izleyemeyen dostlarımız vardı. Oyunun görüntüleri üzerine bunları sizlere anlatmaya başlayalım. Birkaç maddede bunları size anlatacağım. Akıcılık ve hareket yenilikleri. Delta Force karakter hareketlerinde büyük bir güncelleme yapmış. Artık koşular ve animasyonlar çok daha akıcı. Objelerin üzerinden atlamak, yere yatmak ve bu pozisyonlarda sağa sola hareket etmek oldukça sorunsuz bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Özellikle yere yatarak ekipman kullanmak ve takım arkadaşlarını kaldırmak gibi özellikler oyuna daha fazla derinlik katmış. Silah ve eklenti sistemleri. Yeni silahlar arasında Tip yüz doksan bir ve P C G Sniper dikkat çekiyor. Ayrıca eklenti sisteminde önemli değişiklikler yapılmış. Artık hangi silaha hangi eklentiyi taktığımız daha stratejik bir öneme sahip. Örneğin dikey tepme azaltan bir eklenti sadece ateş eden silahlarda etkili. Bu da oyuncuların eklentileri daha dikkatli seçmesini gerektiriyor. Yeni destek karakteri Toksik, yani Zoya. Destek sınıfına Toksik adında yeni bir karakter eklendi. Bu karakterin yetenekleri oldukça dikkat çekici. Kör edici, toksin bulutu bombasıyla rakipleri etkisiz hale getirebilir. Drone sürüsüyle düşmanları engelleyebilir ve takım arkadaşlarının iyileşme süresini hızlandırabilir. Boost basabiliyordu. Bu çok özel, çok güzel bir özellik. Ayrıca ateşli silahların tepme azaltma gibi avantajlar sağlıyor. Boost'u bastığımızda silahlarımız daha az tepiyor. Yeni haritalarımız var. Kapalı beta testine özel yeni haritalar eklenmiş durumda. Bu haritalar Battlefield iki bin kırk ikiden esinlenmiş gibi görünse de kendine özgün detaylara sahip. Özellikle piyade odaklı haritalar taktiksel oyun isteyen oyuncular için gerçekten birebir. Bunu hafta boyunca denedik. Siz de beş Aralık'ta bunu deneyimlemeye var mısınız? Türkçe dil desteği. Oyun tamamen Türkçeleştirilmesi Türk oyuncular için büyük bir adım. Bazı çeviriler garip görünse de bu durum ilerleyen güncellemelerde düzeltilecektir, merak etmeyin. Türkçe dil desteği oyunun daha geniş bir kitleye ulaşması için de gerçekten önemli bir adım. Bir oyun firmasının Türkiye'yi ve Türk oyuncuları önemsemesi bizim için çok mutluluk verici. Spawn doğma sistemi iyileştirmeleri. Artık doğma ekranında silah değiştirilebiliyor ve farklı ekipmanlar seçebiliyorsunuz. Bunu zaten size göstermiştim. Bu oyunun hızlı temposuna uyum sağlamayı kolaylaştırıyor. Eskiden bir maç için tüm ayarları baştan yapmanız gerekiyordu ama artık maçın içerisinde istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yeni ekipmanlar. Oyuna Claymore gibi yeni ekipmanlar da eklenmiş. Bunun yanı sıra zırh paketleri, cephane sandıkları ve ilk yardım kitleri de ekipman çeşitliliğini arttırıyor. Bu değişiklikler stratejik oynayışa katkı sağlıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz oyun Avustralya, Kanada, Yeni Zelanda, ve Amerika'ya açıldı. O serverlara biz bağlandık. Bunlar bize yüksek ping getirdi ama yüksek ping ile bile oyun akıcı bir şekilde oynanabildi. Beta testinde F P S düşüşleri büyük bir sorunken şimdi bu sorunlar çözülmüş görünüyor. Oyunun optimizasyonu artık çok daha iyi bir seviyede. Kozmetik ve ödeme sistemi. Delta Force ödeme sistemini tamamen kozmetiklere odaklamış durumda. Pay to win yok. Gerçek para ile sadece silah skinleri, bıçak görünümleri gibi kozmetikler satın alınabilecek. Pay to win unsurları bulunmuyor. Bu oyuncular için çok büyük bir avantaj. Oyun mekaniklerindeki gelişmeler. Barikatlar ve objeler artık daha kolay kırılabiliyor. İki mermiyle kırılan barikatlar taktiksel hamleleri kolaylaştırıyor. Ayrıca spawn protection yani doğma koruması da geliştirilmiş durumda. Düşmanların önünde doğmuyorsunuz. Silah ve karakter dengelemeleri. Eski beta'da dengesiz olan bazı silah ve karakter özellikleri düzeltilmiş. Örneğin bazı silahların gereksiz güçlü olması veya hareketlerinin hantallıkları giderilmiş. Bu da oyunun daha dengeli hale gelmesini sağlamış.
I always find my target.
Grafik ve ses geliştirmeleri. Grafik ayarlarında detaylı iyileştirmeler yapılmış. Ayak sesleri artık daha net ve taktiksel oyunlar için uygun hale getirilmiş. Özellikle F P S değerlerindeki stabilite oyuncuların memnuniyetini de arttıracak gibi duruyor. Genel deneyim ve ücretsiz oyun felsefesi. Bu başlığı şunun için attım. Yani Delta Force Battlefield gibi ücretli F P S oyunlarına rakip olacak şekilde ücretsiz bir oyun deneyimi sunuyor. Oyuncuların geri bildirimleri dikkate alınarak sürekli güncelleniyor ve bu oyunun başarısını da zaman içerisinde arttırabilir. Delta Force kapalı beta testinde gerçekten iyi bir izlenim bıraktı. Siz bu yenilikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. DEVHUSO'dan selamlar.